Aferin kızıma. <laughs> Şöyle döndürelim. Kıyamam sana ben. Zaten boyun kadar. <laughs> Boyundan da büyük. Açeli tamam. Tamam yeter. <laughs> Herkese selam. Biz dışarı çıktık. Bugün hava çok güzel. Parka gideceğiz. Birazcık dolaşacağız. Annem ve Açelya da arkadan geliyorlar. Bebişim burada. Hava çok güzel bugün. Ne tarafa döneceğiz anne? Ne tarafa döneceğiz? Buradan mı? Açelya gel bu tarafa. <laughs> Açelya da gidiyor kendi kafasına göre. Açelya yanımda. Ee, annem oğlumu sürüyor arabayla. Bebek arabasını aldık yanımıza. Ee, yakınlarda, evimize yakınlarda bir park vardı. Oraya gidiyoruz şimdi. Açelya biraz oynasın, eğlensin dedim. Fazla bir yere çıkamıyoruz. Annem de artık yakın zamanda memlekete dönecek geri. O varken birazcık tadını çıkaralım dedik. Şimdi biz parka geldik. Birazcık burada çocuk oynarken biz de annemle belki oturur bir çay içeriz. Böyle güzel bir yer geldiğimiz yer. Böyle oturacak yeri var, çay içecek, kahve içecek yeri var. Hem oyun alanı var. Aa pisi pisi. Açelya pisi pisi. Gel, gel annem gel, boş ver ısırır. <laughs> Ay Açelya pisi pisileri çok seviyor. Kedileri çok seviyor. Şimdi elletmek istemedim arkasından koşar diye. Normalde bayılıyoruz yani oynamayı. Elletiyorum, okşatıyorum. Sonra ellerini yıkatıyorum. Çünkü hayvan sevgisi. Yapma anneciğim. Hayvan sevgisi çok önemli. Ben kendim küçüklükten beri hayvanları çok seviyorum. Evet, kedi köpek ne varsa doldururmuşum. <laughs> Annem her gün üstüm başımı dakikada bir değiştirirmiş. İzin verirmiş ama sevmeme, okşamama, kedileri, köpekleri, hayvanları. Ama devamlı işte üst baş değişiyordu bilmem ne. Kızım da öyle olsun istiyorum. Sevsin istiyorum. Biz parka geldik şöyle arkamda hemen. Açeli sürüklüyor beni. Hadi gitmiyoruz mu anne?
Yavaş. Yürü annem, yürü. Birlikte çıktık. Hadi bakalım. <laughs> Hadi kay. Hoppa. Hoppa. Aşkım sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Şimdi şöyle güzel bir parka geldik. Oh.
Ağladı, e, sallayınca sustu baktı.
Anne aman uyanmasın, biraz çocuk oyalansın. Açeli buradan annem, böyle dümdüz git. Orada oyuncaklar var, onlara binelim gel. Gel. Birazcık parkta oynadık ama kalabalık olduğu için fazla yer bulamadık. Salıncağı da pek sevmedi Açelya. Gel annem. Şurada e, arabalar falan var, oyuncaklar var. Onlara bindireceğim şimdi, sever mi bakalım. Açelya güzel mi? Çocuklar ne kadar seviyor böyle şeyleri ya. Çocuk olmak vardı vallahi, şimdi hatırlıyorum da. Eskiden bizim de e, memlekette böyle bir park vardı. Şöyle yürüyüş yollarında kenarlarda e, akülü arabalar dönerdi. Biz de onlara binerdik. Çok hoşuma giderdi. Hiç inmek istemezdim. Şimdi aklıma o geldi. Açeli bay bay yap. Bak anneciğim bay bay de. Ay kıyamam sana. İşte öyle ya. Parklar güzel. Çocuklar eğlense çok güzel. Ama hala daha inmek bilmiyor. Ondan ona ondan ona sırayla binecekmiş hanımefendi. Gökalp de uyandı. İleride çay bahçesi var şöyle arkamda. Annem oraya oturdu. Ee, ona bakıyor. Şimdi Açelya tabii durursa bir çay içeceğiz. Sonra gideriz herhalde, bilmiyorum. Gökalp de uyanmış zaten, çok fazla kalamayız. Hangisi Açelya? Bak bir tane daha binmek istiyor. Hangisi? Buna da mı binelim? Hadi bir kere de ona binelim. Bundan birazcık korktu böyle ileri geri gittiği için. Sıkı tutunmasını söyledim ben ona, değil mi aşkım? Sıkı tutunmasını söyledim düşmemesi için. Bunun kemeri yok, diğerinin vardı. Ya benim kızım büyümüş, motora mı biniyor artık? <laughs> Ay Allah'ım, o da bana öyle bakıyor annem ne yapıyor diye, kıyamam. <laughs> Açelya'cığım gelir misin? Açelya. Hadi oradan pamuk şeker alalım bak. Amca pamuk şeker satıyor. İyi ben gidiyorum o zaman. Gelmiyor ya. Gelmek bilmiyor. Vallahi bırakmak istemiyor. <laughs> Çok zor ya çocukları parktan da çıkarmak. Her şey iyi hoş da çıkarması çok zor. Hadi şeker alalım. Tamam bir daha bineceğiz. Şekerimizi alıp gelelim gel. Tut, tut, yavaş yavaş. Sonunda ikna edebildim. Gel. Gel Açelya. Sonunda ikna edebildim. Bu da böyle bayağı çocuk çocuk vlog oldu. <laughs> Parkta geçtiği için. Anneannemiz nerede? Açelya anneanne nerede? Nerede? Geldik oturduk. Bir çay içeriz burada.
Tamam güzel, tamam güzel.
Gökalp uyandı. Ben şimdi Gökalp'i emzireceğim.
Tamam güzel. Annem abine göndersen.
Küçük bir oda var orada emzireceğim.
Tamam güzel, tamam güzel, tamam tamam.
Emzirme önlüğünü alayım yanıma.
Keltoş, tamam keltoş.
Annem de bu ikisi böyle burada oturuyorlar. Bir çay söylemiş annem. Çay içeriz şimdi. Ondan sonra yine görüşürüz. Ben Gökalp'i aldım, birazcık durmuyor. Hava çok güzel. Ee, şu üzerindeki kundak benim küçüklük kundağımış biliyor musunuz? Annem saklamış. Gökoş. Ay kıyamam sana ben tontişim. Ee, onunla kızımda da kullandım. Oğlumda da kullanmak nasip oldu. Tekrar söyle. Sen salıncaktan korkmaya başlamışsın Açelya. Önceden çok seviyordun. Açelya'yı parktan çıkaramıyoruz bir türlü ya. Annem orada kaldı, çay içiyor. Şu o e, sallanan müzikli arabaları bir kere daha bindireceğim. Ondan sonra kaçıracağım artık. Çıkmak bilmiyor ya. Uzun bir süre de getirmeyeceğim seni galiba. <laughs> Kızım hep çocukluğunu doya doya yaşasın istemiştim. İkinci çocuğumuz olduktan sonra onu çok fazla bir yere götüremediğimi fark ettim. Çok üzülüyorum. Şimdi o kadar hevesli ki <laughs> parka, böyle gezmeye, tozmaya. Çıkamıyor ya. En az Gökalp şöyle bir yedi sekiz aylık olması lazım ya da ne bileyim yanında birisi olması lazım çıkabilmem için. Yalnız bir yere gidilmiyor. Ee, ona bakacak insan olması gerekiyor Açelya oynarken falan. O yüzden dedim ya annem gitmeden bir değerlendirmek istedik birazcık. Hala daha inmiyor. Bugün yemek yapmadık. Çünkü kahvaltı türü yemek istedi canım. Biz bazen böyle akşamları kahvaltı türü falan yapıyoruz. Menemen, çay, işte peynir, zeytin ne varsa. Bugün akşam eve gidince yine öyle yaparız diye düşündüm. Çünkü dışarıda vakit geçirirken e, zaman bulamıyorum bazen evde yemek yapmaya. Hem bize de değişiklik olmuş oluyor bu şekilde olduğu zaman. Hem de e, uğraşmamış oluyoruz fazla.
Eşim, eşim gündüzleri erken gittiği için kahvaltı da yapamıyor zaten. O yüzden e, en azından akşam da böyle kahvaltılık falan yiyince bir değişiklik olmuş olur onun için de. Seviyor zaten böyle şeyleri. Bana da kolaylık olur en azından bugün. Öyle yani. Kahvaltımızı ettik biz bugün. Böyle sabah oturduk. Öğlen Açelya'ya bir şeyler yedirdim. Biz bir daha bir şey yemedik. Canımız bir şey istemedi. Öğlenden beri çıkacağız çıkacağız. Bir türlü çıkamadık. Zaman bulamadık. Gelen oldu. Bir oturduk birazcık evde. Ondan sonra Açelya uykuya yattı. Gökalp uyudu. İkisi uyurken bir yere gidemedik. Bitti mi anneciğim? Kıyamam sana, bitmiş. Öyle işte. Şimdi parka geldik. Öyle birazcık burada takılırız. Gideriz. Bitti artık Açelya. Bitti mi anneciğim? Bir daha beş at diyorsun. Beş kalmadı. Ne yapacağız? Hadi son beşimizi de at bir kere daha. At bir kere daha. Başka kalmadı. Aferin sana. Son, tamam mı Açelya? Başka yok. Tamam. Hadi evimde otururum bundan sonra. Öyle çıkarsak parka falan çıkarım. Zaten gittiğimiz yerler nereler? Bir park. Bazen sağlık ocağına götürüyorum çocukları. Hastane falan. Allah düşürmesin de gerekmedikçe işte aşıları maşıları var ya. Gökalp'in aşısı var. İki aylık aşısı yakın zamanda önümüzde. Açelya'nın aşıları bitti artık. E, iki yaş aşısını olmuştu en son. Ondan sonra e, bir daha artık okul döneminde olacakmış aşısını. Öyle yani. Şimdi artık ben Açelya'yı alayım. Anneannesinin yanına gidelim. O da sıkıldı orada tek başına oturmaktan. Açelya gidelim mi artık? <laughs> Bir daha bir daha. <laughs> Ne, ne bekliyordum ki? Anca çay içebiliyoruz artık. Açelya o bizim değil ama, tamam mı? Çay da buz gibi olmuş zaten. Açelya'nın peşinden koşturmaktan. <laughs> Annem de içememiş çayını Gökalp'le uğraşmaktan. Artık anne bir daha söylemeyelim. İçelim gidelim. Geç kalacağız eve. Işıklar yanmaya başladı. Hava kararmaya başlar birazdan. Çok karanlık olmadan eve döneriz artık. Zaten soğuk çay içiliyor normalde de. Iced miced soğuk çaylar. <laughs> Değil mi anne? <laughs> Soğuk çaylar içiliyor yani. Bu da soğuk çay olsun. Kızım bırak anneanne çayını içsin. <laughs> Bırakmıyor ya, yakasına yapıştı. <laughs> Olmadı. Oturamıyorum. Parka gelmek benim.
Hadi koş bir daha. Yavaş. Yavaş.
Heh, şimdi sen... Tamam şimdi sen gelebilirsin bebeğim.
Açeli çok yavaş.
Aferin sana.
Onun ismi de Ayşegül.
Evet sen de mi?
Evet ben de Ayşegül.
Çok güzel.
Açeli hadi.
Bırak bırak.
Hoppa. <laughs> Of, tokuştunuz mu? Ay çok yoruldum. <laughs> Yolda hiç çekemedim artık. Biz eve döndük. Asansördeyim şu anda. Mahvetti Açeli beni, mahvetti. Oradan oraya, oradan oraya, bir ona biniyor, bir buna biniyor. <laughs> Şimdi Gökalp yanımda. Biz çıkıyoruz. Annemle Açeli bakkala uğradılar. Yumurta falan alınacaktı. Onları almak için. Gökalp durmadığı için biz gelelim dedik önden. Vallahi evim evim güzel evim yani. Ev gibisi yok. Hele ki çocukluysanız zaten dışarı çıkmak çok zor oluyor. Yani bunlar birazcık büyüyene kadar zaten pek bir şey yapamam. <laughs> Parka falan bile zor gittik bugün. Eve geldim, çok yorulmuşum, anladım zaten. Hemen böyle ceketimi attım, yeleğimi attım, oturdum birazcık dinlenirim. Dedim ya zaten bugün yemek derdim yok. Menemen yapacağız, kahvaltılık falan gibi böyle türü, o tür yiyeceğiz. Zaten ne zamandır menemen falan da yememiştik. Hem böyle akşam kahvaltısı gibi olur, biz çok seviyoruz öyle. Hem de yorgunken çok bir şeyle uğraşmış olmam en azından. Öyle işte, annemle Açeli hala gelmediler. Yumurtamız yoktu, onu alacaklar. Bir de şimdi aradım, peynir alın dedim. Peynir de yoktu. Gökalp arabada uyuyordu. Onu ellemedim. Şimdi uyandı, sesi geliyor. Onu alayım ben. Onun karnını doyurayım. Üstünü değiştireyim. Dışarıdan gelince ben genelde üstünü değiştiriyorum çocukların. Ağlamaya başladı. <laughs> Tabii bana iki dakika oturmak yok. <laughs> Şöyle bebek çıkmış yumurtanın içinden. Güzel mi Açeli bebek? Güzel mi? Bebek umrunda değil şu anda. Şu anda bebek umrunda hiç değil. Hadi bunu da buraya koyalım. Hı.
Ama şöyle birazcık yulaf ezmesi yaptım. Bugün sabah yememiştim. Yulaf ezmesi e, sütün kalitesini arttırdığı için sabah ya da akşam fark etmez. İlla bir kase yemeye çalışıyorum. İçine birazcık da laktamil attım her zamanki gibi. Ben şimdi mutfağa geldim. Menemen yapmaya başlayacağım. iki üç tane bulaşığım var. Hemen onları makineye yerleştireceğim. Ee, sonra başlayacağım. Çeksem mi bilmiyorum. Ee, şuraya tripod koyacağım ama tripodun kenarı benim birazcık çatladığı için tam düzgün durmuyor. Bir ayarlamaya çalışacağım. Eğer onu ayarlayabilirsem çekeceğim. Alıyorum. İki tane soğan doğrayacağım. Biber doğrayacağım bir tane. Ay bu da ne sertmiş ya. Bir de acı gözlerimi yaktı. Bazı soğanlar böyle çıkıyor. Üf. Bilmiyorum ne kadar doğru diyorlar ya, soğan doğrarken ağzınızı açın. Böyle üf, ağzınızdan nefes alın diye. O zaman yanmıyormuş sözde. Yandı yine. Şu anda gözlerimi açamıyorum. Yandı. Neyse. Aslında ben sadece yaptıklarımı göstersem, konuşmadan çeksem daha hızlı biter işim ve video çok uzun olmaz.
Akşam kahvaltı hazırlığım bitti. Ee, çay koyacağım yanlarına, bir de şöyle tabaklarımızı hazırladım. Ee, yanına çay koyacağım dediğim gibi. Şimdi odaya götüreceğim. Odada hep birlikte yiyeceğiz. Bize afiyet olsun artık. Videomu da burada kapatmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umarım sıkmamışımdır sizi. Lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.